Merhaba arkadaşlar, Olay Kankalar kanalına hoş geldiniz. Ben Gülizar. Bugün size, sizlere e, sizlerle beraber Survival oynayacağız. Survival, Minecraft'ta Survival oynayacağız. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar ben o ev o evi yani o ev biraz sıkıntılıydı. O yüzden ben yepyeni bir ev yaptım. Biraz zor olsa da yani. Bayağı bir zorlandım. Şöyle göstereyim. Cidden ama cidden zorlandım. Şuraya da fazladan crafting table koydum. Göstereceğim evin içine. Ya bu benim aldı yani süremi. Çünkü diamond falan yaptım. Aldı biraz süremi. Şöyle şurada bakalım. Arkadaşlar o günkü duyurduğum şeyi, şurada da yatak var burada. O günkü duyurduğum şeyi e, ne zaman başlayacağız? Hiçbir fikrim yok. Oğlum kapı nerede? Ha. Şimdi kılıcı alacağız. Savaşmaya gideceğiz. Ee, bu elde gelişelim, sonra keşfedeceğiz. Keşfetmeye başlayacağız daha doğrusu. Şunu alalım, şimdi ölürüz falan hiç. Şöyle çık. Kapat. Ya bak yine açıldı. Ee, ben bunları o diamond falan nereden bulduğumu söyleyeyim. Çok güzel bir mağaradan buldum. Bura mıydı? Yok. Şurada bir yerde bir tane mağara vardı. Ha, buradan buldum. Şu köşede o kısımlarda buldum. Çok güzel mağaraydı. Sonra e, hepsini tabii oradan bulmadım. Biraz ağaç mı toplasak? Evimizin üstünü şey yaparız, düzeltiriz. Evet. Ee, şimdi, zaten bu ikinci bölüm son geliştirme. Sonra keşfetmeye gideceğiz.
Diyorum oğlum, nasıl çıkartıyor, nasıl ediyor, nasıl yapıyor, nasıl beceriyor anlamadım ki ya.
Şöyle. Bu arada bunun sürümünü söyleyeyim. Ee, on dört nokta sıfır.
Şöyle. Tamam. Şunları da alalım. Tamam. Şimdi. Şimdi ne yapalım? Bir tane daha var. Ha, bir de şuradaki. Oradan yaptım. Ama tabii birkaç adım gittim, bir baktım diamondlar. Daha devamına bakamadım. Bakacağız şimdi. Ben şeyimi alayım. Ha bak. Burada bir sürü şey oluyordu. Bunlar gibi. Topladım ben böyle. Tamam. Gördüğünüz üzere hep şey yapıyor yani. Şuraya bir gitsek mi? Burada değildi. Dur. Nereden aldık? Kömürümüz var gerçi. O yüzden alabiliriz. Ben karanlık olmasın diye yaptım ama. İşte birkaç tane. Biraz sürem alsa da değdi yani. Şimdi mağaraya gidiyoruz. Dur bir kazmamızı da alalım. Öyle gidelim. Ama şimdi akşam oluyor o yüzden. Ya. Allah'ım. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Gördüğünüz üzere yedi tane oldu. Bir tane de yatak yap yaptım. Bir dakika. Şunları al. Şundan da al. Şöyle birkaç tane. Tamam. Bir meşale yapalım. Tamam, o kadar yeter. Şöyle bir yatalım.
Nereye gidiyoruz? Aa, creeper. Aa. Gel gel patlatayım seni, gel. Bak canım da az zaten. Patlama patlama. Patlamadı o yemen. Kil çıktı. Ne o kil? Aa, nereye koydu? Aa, nerede lan bu gizli yer? Mağara nereye gitti? Şurada mıydı? Şimdi mağara kaybettik ya. <laughs> Gemi şeklinde olmuş. Bu ne ya? Domuz sana çok yaşadı diyorlar. Doğru mu? Domuzdan etten başka bir... Ya bak ben kille mi öldüreceğim iki saatten beri. Neyse. Şimdi çit yapacağız. Bunun için ağaç gerekir. Neyse. Gel buraya. Orada bir şey gördüm. Ben buradan çok korktum. Bak. Ay burası çok korkunç ya. Gitmek buraya. Altıma ediyordum, Ender çıktı. Şimdi şunlardan bir toplayalım bir. Kum. Arkadaşımla yaparız. Ne yapacağız? Altıma ediyorum. Kil çıktı. Tamam. Bir de ne lazım bize? Bir şey daha lazımdı.
Şunlardan iyi. Tamam. on dört tane olsun, oldu. Gidelim evimize. Bu bölüm aklımda bir şey yok diye kısacası yani öylesine gezmek vardı. Bunu burada sonlandıracağız. Kusura bakmayın. Kısa bir video oldu. Ama diğer videoyu uzatacağım. Söz veriyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.